Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Egg Wars oynayacağız. Egg Wars videolarımızın, serilerimizin devam etmesi, devam etmesini isterseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, istediğiniz Minecraft'la ilgili her şeyi yorum atabilirsiniz. Gerçek hayatta da bunları çek, bunları çekme diyebilirsiniz. Ee, böyle arkadaşlar. Yani Minecraft'ta bunları çek, bunları çekme. Sonra gerçek hayatta şaka yap. E, sonra vloglara devam et. Sık sık video at. E, bu dediğim gibi arkadaşlar kanalımıza lütfen abone olun. Teşekkürler. Egg Wars zaten e, kırk saniye sonra falan başlayacak. Şuradan şuraya çıkmak istiyorum. Egg Wars zaten güzel. E, bu sefer ikili yapmayacağım. Yani ikili normalde Legend Craft'ta iki takım oluyor. Çok kötü oluyor Egg Wars'u ama ben buldum otuz kişilik bir arena. E, zor girdim ve takımlarda şu an ben e, gördüğünüz gibi Burak Esen e, en üstte turuncu takım, yani kırmızı takım ama turuncu yazmışlar. Turuncu takım diyelim biz ona. Turuncu yazıyor. Turuncu takımdayız. beşe beş. Burak Esen, Neyne, Otomat, Snapoğlu, Ege, Oo. E, böyle beş kişi burada. Burada da e, mavi takım burada. E, yeşil takım burada böyle. Vallahi her takım neredeyse olmuş. Sadece şunda şu da olmamış. İşte tamamdır, iyi takımdayız ve Egg Wars başlıyor arkadaşlar. Hadi Allah yardımcımız olsun. Birazdan Egg Wars'a başlayacağız. on beş saniye sonra devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi Egg Wars başladı. Ee, hemen şöyle e, dediğim gibi beş kişiyiz. Bakayım. Ee, aynen beş kişiyiz. Şöyle şu bizim Egg'imiz gördüğünüz gibi. O obsiden geldi. Ben obsidenliği seçmiştim. Şöyle çık abi sen oradan. Abi çek onu. Çek onu da onu koyayım ha. Aynen. Hadi. Aynen. Koydum obsidiyeni abi. Tamam, artık koyabiliriz. Tamam abi, şimdi daha çok obsidiyen yapacağız biz. Şimdi demir alacağım. E, yirmi demirle e, altın tamir edeceğim. Şurada altın. Diamond da burada. E, şimdi biraz demir toplayalım. Demir topladıktan sonra geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, şu an altını e, tamir etmeye gidiyorum. E, yirmi altı tane topladım. Şimdi altını tamir ettim. Evet, şimdi altın toplayacağım. Biraz altın toplayalım. Sonra geri döneceğim. Evet arkadaşlar, gri takımın Ege gitti, yani yumurtası gitti. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi şurada bir zırh, zırh alacağım kendime. Ya da şöyle yapmayayım. Şöyle. Şuradan bir demir e, deri pardon. Deri set çekelim. Yalandan set. Çok iyi olmasa da. Şöyle şunu şuraya at. Aynen şunları giyelim. Ege bakalım.
Aynen giydik abi. Gördüğünüz gibi setiz şu an. Şimdi on tane şeyimiz var. Şuradan hemen obsidyen yapmak istiyorum ben. Obsidyen e, şöyle. Bunları niye ayırdım ben? Şuna koy abi. Al obsidyeni. Aynen. Hop atma. Al. Tamam. Hadi bakalım şimdi. Şuraya hemen koyacağım. Şunları bir e, şuraya koyuyoruz. Şuraya koyayım aynen. Şimdi abi. Aha bana geliyor bunlar. Bu, lan. Oğlum. Şimdi kazma yapmak istiyorum abi. Ee, şöyle. Şuradan. Şunları bir toplayalım ilk önce. Aynen. Şunları tamamdır. Topladım. Bu adam ne yapıyor burada? Hadi neyse. Şimdi şu altından biraz alacağım. Ee, sonra altından bir obsidyen mi yapsam bilmiyorum ki. Obsidyen yapacağım. Sonra kaplayacağım egg'i. Yumurtayı kaplayacağım. Sonra geri döneceğim. Arkadaşlar, evet arkadaşlar şu an on dört tane topladım ben. Şimdi bir tane kendime <clears throat> kılıç yapacağım. Şöyle demir kılıç yapalım kendimize. dört tane kaldı. Şunu da şuraya at. Tuğlayı da al şöyle. Tamam. Ee, şimdi abi ne yapacaktım ben? Şuna bas. Biraz yemek yapalım. Biftek alalım biraz. Şöyle yapmayayım. Şöyle. Yani on tane biftek aldım. Tamamdır. Para zaten bu kadar. Tamam abi. Aynen. Hadi bakalım şimdi abi. <clears throat> Biraz da altın toplayayım. Şunu da hatta şuraya koy. Şuraya koy da. Tamamdır. Biraz da altın toplayıp geliyorum ben. Oo, daha sadece on beş tane varmış yani. Ne kadar toplayayım değil mi? Aynen. Acaba elmas tamir ettiler mi bizimkiler? Bakayım. Oo, tamir etmişler. Süper. Elmas da var. Aynen. beş tane elmasımız var. Şimdi elmas toplayacağım biraz. Evet arkadaşlar şu an ben on bir tane elmas topladım. Şimdi e, bizim oraya gideceğim. Aha. Şu bizden değil. Şu bizden değil. Şunu öldürmeye gidiyorum abi. Oo, burada kapışma olmuş. Aha. Oo, aldım adamı. Aldım adamı. Çok iyi. Aldım adamı abi. Geç sen. Bir tane adam aldık. İyi. Aldım adamı. Attım aşağı. Galiba aynen attım ya. Şimdi öldürüyor gözükür sol, sol altta. Hadi bakalım. Bam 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 bam. Bir koydum öldü adam. Tamam. Şimdi abi e, elmas aldık biz. Değil mi? Aldık abi. Şimdi abi elmasa elmas kazma yapabilirim.
Ne kadar istiyor peki? Bu on bir tane mi istiyor? Ha yok. beş tane istiyormuş. İyi. Tamam. Tamam. Fena değil abi. Şimdi bir de şu altı taneye bir şey yapamıyor muyuz? Elmas ne kadar? on iki. Peki. Peki abi şey ne kadar? Şundan biraz toplayalım abi. Ben geri döneceğim. Adam kestik bir tane, iyi. Evet arkadaşlar şu an on bir tane topladım. on iki tane olunca elmas kazma yapacağım. E, elmas kazma diyorum pardon. Zaten elmas kaz- kazmamız var. E, bu arada gri takım elendi. E, inşallah biz yeneriz. on iki tane oldu. Şimdi elmas kılıç yapmaya gidiyorum. Balta yapılıyorsa balta yapacağım ama balta daha iyi diyebiliyorum. Şöyle abi. Hop. Balta yok galiba bunda. Aynen yok. Sadece kılıç. Ya da şunları bir al abi. Şurada mı acaba? Ha yok. Ha, yok olsun. Tamam tamam. Ee, şuradan bir kılıç yapalım. Elmas, elmas kılıcımızı da aldık. Vallahi iyi diyoruz. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Şimdi o şuradan da şunları alalım. Bayağı kişi ölüyor ya. Ben adam aldım bir tane. Vallahi bilemem. Yani oo, bunları da alalım. Uf, şimdi bir obsidyen yapacağım. Var ya. Kaz abi şuraları. Şimdi abi bizim ek nerede? Bir dakika ya. Bizim ek orada mı? Bakmak istiyorum abi. Merak etme. Kırmayacağım egi. Tamam abi. Egg burada mı? Allah aşkına var ya, egg yoksa. Abi egg orada var gözüküyor ama şu anda yok gözüküyor gibime geldi ama. Abi egg yok. Bir kır bir şu obsidiyeni. Var ya inşallah vardır. Heh varmış. Yok sandım. Şunu al abi şuraya. Şunu koy tepeye. Nasıl koyuyoruz ya? Abi bunu nasıl koymuşlar bunlar? He, şu bloklardan koyuyorlar ilk önce. Bunu da buraya koyuyorlar sonra. Şurayı bir kapatalım abi ilk önce. Abi bir dakika. Abi benim acilen acilen şunu kalsın abi burada. Hemen bir obsidyen, obsidyen harekatına geçelim. Tamamdır abi, ben obsidyen yaptım şimdi. Şimdi bunu kazacağım şöyle. Aynen. Hop tamam süper. Şimdi abi şuraya koyuyorum. Aynen. Bir de nereye koyayım?
Bir dakika abi, şuradan çık. Çık. Şuraya bir tane attım. Tamam. Şimdi abi burayı kaplayabiliriz. Abi arkadaşlar şu an e, bayağıdır oynuyorum. Bayağıdır oynuyorum. E, çok oynuyorum. Gördüğünüz gibi elmas kılıç yaptım. Elmas kazma yaptım. E, bayağı işte şeylerim e, yay yaptım. Bayağı şey yaptım böyle. Çok fazla şey yaptım. Devam edeceğiz. Arkadaşlar şu an sürem çok daraldığı için e, ben bayağı atladım. Çok güçlendim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, elmas kılıç, el, e, elmas kazma, biftekli falan işte yay, en güçlü yayı aldım falan işte bayağı şey yaptım arkadaşlar. Şimdi devam edeceğim. Evet arkadaşlar şu an çok iyi diyoruz. Kazandık gibi bir şey. Ee, şu an kazandım sayıyorum ama kazanmadım tabii ki. Sadece bizim hediyemiz kaldı. Uf, devam edeceğiz. Arkadaşlar sarı takım, sarı takım da eğlendi. Evet arkadaşlar çatışmaya girdim şu an. Ee, çok öldüm. Evet öldüm. Ya Allah. Eyvah öldüm arkadaşlar. Yani şu an